Sıra sorayım. İstanbul'da bir kent uzlaşısından bahsedildi bazı noktalarda ama Ankara'da niçin sağlanamadı? Eşit pay edeceğim süreyi. Buyurun Özgül Hanım.
Ya şimdi kent uzlaşısından önce biraz önceki Ankara için söylüyorum.
Evet.
Ankara sorularını evet.
Yönelteceğim Öztürk Türkdoğan'a da. Buyurun.
Ya bu mesela yerel yönetim anlayışı, idari ve mali özerklik meselesi çok mühim. Bir bunun altını çizeceğim. Bir de mesela AKP, MHP iktidarı özellikle borçlandırarak yönetme stratejisini uyguluyor. Bu şey yani sistematik olarak uygulanan bir şey. Nasıl? Önce yoksullaştırıyor, sonra elindeki olanakları ama doğru düzgün bir yaşam sürmesi için değil, ölmeyecek kadar bir katkı yapıyor ve bununla kendi bağlarını, toplumsal bağlarını kuruyor. Şimdi yerel yönetimlerin mali özerkliği meselesi mesela burayı engelleyecek bir şey. Çünkü yerel yönetimde mesela Gülten Kışanak'ın yerel yönetim deneyimine bakarsanız kesinlikle böyle bir hani yardım meselesi değil, kolektif üretim, kolektif paylaşım meselesi var. İşte balık tutmak denilen şey. Mesela tarım alanlarını bazılarını sadece kadınlara açtı. Kadınların özgürleşmesi için ve birlikte üretip birlikte tüketme meselesi.
Diyarbakır'da.
Şey değil yani yardım. Ya da kadın emeğinin ev içinde sömürülmesine karşı da yerel kent bostanları mesela inanılmaz.
Bunu Ankara'da nasıl yapacaksınız peki? Ankara'da üretim.
Kent bostanları, balkon bahçeciliği hemen oralardan başlanıyor. Var olan araziler.
Biraz romantik kalmaz mı peki bu Ankara'da?
Ya hiç romantik değil. Mesela bir de çeşmeler biliyorsunuz benim mahalle çeşmeleri tekrar canlandırılacak diyor Ankara'nın seçim bildirgesinde. İnanılmaz bir şey. Bakın öyle dediniz ya, AKP'nin en iyi başardığı şey bizim hayallerimizi, bizim ütopyalarımızı, bizim yarına ilişkin başka bir dünya mümkün ihtimalini ortadan kaldırdı.
Benim görevim bu. Ben soruyu sormak durumundayım.
Ve hayır sadece size ilişkin söylemedim.
Romantik mi değil mi diye. İstanbul için mesela Maçoğlu'na da aynı soruyu sordum. Yani siz burada nasıl üretim yapacaksınız? Sormak durumundayım. Dolayısıyla evet yani orada AK Parti'nin nasıl bir strateji izlediği beni hiç ilgilendirmiyor.
Tabii ki size ilişkin söylemedim bunu, pardon. Hemen şey yapayım. Ya dolayısıyla mümkün. Başka türlü bir yaşam mümkün ve bu büyük, küçük ölçekte de yapılabilir, büyük ölçekte de yapılabilir ve ben Ankara'da yapılacağını inanıyorum.
Peki. Buyurun. 3 dakikamız var.
<laughs>
Sorduğunuz soruyla alakalı açıklamamızda da var. Yeni mahalle ile ilgili olarak Merkezi Komisyonumuzun bir takdiri. Kendi yaptığı istişare ve değerlendirmelerde aday çıkarmamayı uygun gördüğü için aslında bu da geniş anlamda kent uzlaşısına giriyor ama bunu bu kavramı anlatamadık. Yani bu kavramı kullandığımızda sanki bir siyasi partiyle uzlaşıyormuşuz gibi bir değil.
İşbirliği gibi anlaşılıyor.
Yani o kentin çok farklı dinamikleri var. Bazen öyle kriterler devreye girer ki aday çıkartmamak parti için daha anlamlı olabilir. Yani bu tamamen bizim partimizin takdiri. Cumhuriyet Halk Partisi ile hiçbir ilgisi ve alakası yok. Ankara'da hiçbir yerde ittifakımız yok.
Bırakın ittifakı, uzlaşımız dahi yok.
Uzlaşınız da yok anladığımız kadarıyla.
Tam tersi. Onların adaylarına değil bize oy verin diyoruz. Yani yarışıyoruz sahada. Dolayısıyla gerçekten hani bu konuyu yeterince açıkladığımız kanaatindeyim. Durum çok net. Biz sadece ve sadece DEM Parti'ye oy istiyoruz. Sadece kendimiz kazanmak istiyoruz. Ne kimseye kaybettirmek ne de kimseye kazandırmak gibi bir siyasetimiz yok. Dolayısıyla DEM Parti olarak biz tüm Ankaralılardan ve tabii ki tüm Türkiye'den DEM Parti adaylarına oy istiyoruz.